Merhabalar ruh dostlarım. Zat-ı muhteremin son kararı nedir? Anlık duruma bakmak için bu videoyu çekiyorum. YouTube kanalım Neslihan Şirin. Yukarıda profili var ve bu videoları, kısa videoları YouTube'a da yüklüyorum. O yüzden merhaba YouTube diyorum. Ve hemen bakalım Instagram, bütün sosyal medya hesaplarım zaten her yerde var. Neslihan Şirin adıyla ya da Neslihan Sirine adıyla. Hemen bakıyoruz bakalım Zat-ı muhterem neler yapmış. Son kararı nedir? Ne kadar egolu, ne kadar kendini düşünen, parayı düşünen, geçimi düşünen, kendi durumu iyi olsa bile çok büyük hayalleri olan, büyük büyük düşünen bir insanmış. Hayallerinin peşine gitmiş. Bu aşkı yok mu saymış yoksa? Ay sayamıyor arkadaşlar. Size hep söylüyorum, bu aşkı bu yok sayamaz. Çok güzel yani, bir aşıklar kartı, bir evet çıktı. Nasıl yok saysın? Ben diyor aşkta diyor biraz zulüm gördüm, zalimlik gördüm, kavga patırtı gördüm ya da geçmiş aşklardan çok yüklerim vardı diyor. Çok. Ben diyor iyi bir şey yaptığımı sandım ama yapamamışım diyor. Bu yüklerle sana geldiğim için de bir türlü kafam aymadı. Yani bakar mısınız, size de çok zalimlik yapmış. Vay zalimin oğlu ya da zalimin kızı diyelim biz buna. Çünkü zat-ı muhterem diyoruz biliyorsunuz. Yani bu dişicil enerjili veya erkek enerjisi diye bakmıyoruz efendim. Burada cinsiyetsiz bakıyoruz. Aklınızdaki kişi diye bakıyoruz. Yani bu insan var ya, aslında sizinle birlikte olmak, var olmak, bir olmak, söz, nişan, düğün, bir çatı altında olmak gibi hayalleri olsa da bazı sebeplerden ötürü bunları galiba gerçekleştirememiş ki sizler bu videoyu izliyorsunuz. Ama çok iyi düşünüyor. Bakın arkadaşlar, hep iyicil konuşmuyorum. Kartlar iyi çıktığı için görüyorsunuz, söz, nişan, düğün, bayram sevinci, bir çatı altında sizinle bir olmak, var olmayı hayal ediyor bu zat-ı muhterem. Ama üçüncü şahıslar, üçüncü kişiler, yani böyle birazcık şey yapmışsınız yani bu insan hakikaten egolu, böyle biraz çapkın. Ondan sonra size bunun tritini sayarsam da böyle kararı ben veririm diyor. Hani son kararı nedir ya? Ben vereceğim kararı diyor. Yani sen diyor çok biliyorsun ama en son karar benim diyor. Seni sevmiş olmam kararlarımı illa senin yönünde vereceğimi göstermez diyor. Allah'ım bu ne ego ya Rabbim. Başka kart açar mıyım? Açmam. Çünkü arkadaşlar burada bakar mısınız? Size karşı sıcaklığı, güzelliği, harikalığı çıkıyor. Yani burada halen diyor, belki de sıcak yaz günlerini işaret ediyor. Size sıcaklığım var diyor. Yani ben eninde sonunda bir çıt pıt haber vereceğim. Ama bunun kararı benim. Ben daha karar vermedim ki, bu konuyu çok düşünemiyorum. Hayatla ilgili gailelerim var. Ama son kararım seninle bir olmak diyor. Peki konuşturalım şunu bakalım. Evet, ne diyor? Habersiz değilim, gözüm üzerinde. Sizi stalk yapıyor, sizi izliyor. Merak etmeyin güzel.